Elimizdeki kaynaklar arasında bu defa gerçekten çok e, ilginç bir parça var. Greenhorns GartenWelt diye bir Alman YouTube kanalı. Kendini Greenhorn diye tanıtan bir bahçıvanın videosu bu.
Evet.
Ve e, konuşmasına da o kadar kişisel bir yerden başlıyor ki çocukluğundaki o masmavi pırıl pırıl gökyüzünü özlemle anıyor.
Hı hı.
Ve bugünün gökyüzünü kendi tabiriyle sütle seyreltilmiş gibi bulduğunu söylüyor. Uçakların bıraktığı izlerden de derin bir endişe duyuyor.
Bu başlangıç bile yani tek başına çok şey anlatıyor aslında. Büyük küresel bir endişenin hani nasıl kişisel bir kayıp hissine dönüştüğünü görüyoruz.
Kesinlikle. Bu sadece bir çevre sorunu değil onun için. Sanki çocukluğundan bir anının, bir rengin çalınması gibi bir şey. Aynen öyle. Bu bölümdeki amacımız da tam olarak bu aslında. Yani bu bahçıvan ne görmüş, neden bu kadar endişelenmiş ve bu endişeler onu nasıl bir teoriye ve daha da önemlisi nasıl bir eylem planına götürmüş?
Hı hı.
Gelin bu düşünce zincirini bir takip edelim. Unutmayın, bu bir kişinin kendi gözlemleri ve e, araştırmalarından süzdüğü oldukça kişisel bir bakış açısı. Biz de şimdi bu bakış açısının katmanlarını aralayacağız.
Ya buradaki en büyüleyici şey şu bence, gökyüzünde yani tamamen kendi kontrolü dışındaki bir alanda başlıyor endişe.
Evet.
Sonra dönüp dolaşıp kendi bahçesine yani kontrol edebileceği en küçük alana odaklanan somut bir çözüm listesine dönüşüyor. İşte bu yolculuk gerçekten de ilginç.
Evet, yolculuğun başlangıcı çok duygusal. Eskiden gökyüzünün yeni boyanmış gibi masmavi olduğunu söylüyor.
Ne güzel bir benzetme.
Şimdi ise uçakların gökyüzünde sanki, tırnak içinde söylüyorum, amiral battı oynar gibi çizgiler çizdiğini ve bu çizgilerin hızla yayılarak gri bir pus perdesine dönüştüğünü anlatıyor.
Vay canına. Yani bir oyunun adını kullanıyor ama aslında ortada ciddi bir oyun döndüğünü ima ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve bu durumun yarattığı bir yalnızlık hissi de var sanırım. Onu en çok rahatsız eden şeylerden birinin bu konunun kamuoyunda hiç konuşulmaması olduğunu söylüyor.
Evet, evet. Bunu belirtiyor.
Arkadaşlarıyla, yapı marketteki diğer bahçıvanlarla, hatta spor salonunda bile konu hararetle tartışılıyormuş ama medyada tam bir sessizlik.
İşte bu görmezden gelinme hissi insanların neden alternatif açıklamalara, hani kendi topluluklarını oluşturmaya yöneldiğini gösteren en temel dinamiklerden biri.
Hatta bu sessizliğe karşı oldukça iğneleyici bir yorumu da var. Diyor ki, bir çizgi kendi yayın ücretini talep edene kadar devlet televizyonu bu konuyu haber yapmaz herhalde.
Haha.
Evet, bu sisteme ve medyaya yönelik ciddi bir güvensizliği de ortaya koyuyor aslında.
Tam da bu noktada kendini bir savunma ihtiyacı hissediyor ve videodaki en kilit cümlelerinden birini kuruyor bence.
Hangisi?
Ben bir komplo teorisyeni değilim, sadece gökyüzünü özleyen bir bahçıvanım.
Evet, bu ifade çok önemli, çok kilit. Çünkü motivasyonunun korku tellallığı yapmak olmadığını, hani kaybettiği bir şeye duyduğu özlem olduğunu vurguluyor.
Kendini bir aktivistten çok,
Nostaljik bir gözlemci olarak konumlandırıyor. Bu da onu izleyici için daha samimi kılıyor.
işte bu gözlemci tavrı onu bir araştırmaya itiyor ve kendi deyimiyle gökten gelen yedi misafir adını verdiği yedi maddelik bir liste oluşturuyor.
Oldukça şiirsel bir isim seçmiş.
Evet, peki bu endişeler onu nasıl bir sonuca götürüyor? Kendi araştırmasıyla oluşturduğu bu şüpheliler listesinde kimler var? İlk sıraya da oldukça tanıdık bir metali koyuyor, alüminyum. Ona da parlak misafir diyor.
Alüminyumun toprakta belli bir seviyenin üzerinde birikmesinin bitkiler için toksik olduğu zaten bilinen bir gerçek. Özellikle toprağın pH'ı düştüğünde, yani asidik hale geldiğinde.
Hı hı.
Alüminyum çözünür hale geliyor ve bitki köklerinin besin alımını, özellikle de kalsiyum ve magnezyum gibi hayati elementleri almasını engelliyor. Yani Greenhorn'un endişesi bilimsel bir temele dokunuyor aslında.
E o zaman çözümü de şaşırtıcı değil. Toprağın pH değerini kireç kullanarak altı buçuk yedi arasında, yani nötr bir seviyede tutmayı öneriyor.
Aynen.
Bu sayede alüminyumun bitkiye zarar veremeyecek bir formda kalmasını hedefliyor. Yani bu komplo teorisinden çok bir lise kimya dersi gibi.
Maddesi olan baryum için önerdiği çözümle de bağlantılı.
Evet, ikinci misafir baryum, yani ağır misafir. Greenhorn'a göre bu element, bitkiler için gerekli olan potasyum gibi iz elementlerini bloke ediyor. Adeta bir engelleyici gibi.
Baryum da bir ağır metal, yüksek konsantrasyonlarda bitki gelişimini olumsuz etkileyebilir. Özellikle potasyumun bitki tarafından alımını zorlaştırabilir. Yani yine bilimsel bir zemindeyiz.
Buna karşı çözümü ise toprağa zeolit eklemek. Zeolit, bu gözenekli yapısı ile bilinen volkanik bir mineral.
Ve bu da yine bilinen bir toprak iyileştirme yöntemi. Zeolit, iyon değiştirme kapasitesi sayesinde topraktaki ağır metalleri ve toksinleri bir sünger gibi çekip e, yapısını hapsedebiliyor.
Anladım.
Böylece bitkinin bu zararlı maddeleri almasını engelliyor. Yani yine sorun ne olursa olsun çözüm geçerli bir organik tarım uygulaması.
Bu bir örüntüye dönüşmeye başladı sanki.
Üçüncü sırada taklitçi olarak adlandırdığı stronsiyum var.
Taklitçi.
Evet, kalsiyum gibi davrandığı için bitkilerin onu yanlışlıkla bünyesine aldığını ve bunun da hücre yapısını bozduğunu iddia ediyor.
Kimyasal olarak stronsiyum ve kalsiyum birbirine benzer. Zaten periyodik tabloda aynı gruptalar. Bu yüzden bitkiler bazen birini diğeriyle karıştırabilir. Yani bu taklit benzetmesi kimyasal olarak da mantıksız değil.
Çözümü de bu mantığa dayanıyor. Toprakta o kadar çok gerçek kalsiyum bulunsun ki bitkinin kafası karışmasın ve doğru olanı seçsin.
Bitkiye bolca doğru seçenek sunarak sahtesini almamasını umuyor yani.
Aynen.
Aslında bu insan beslenmesindeki bir prensibe benziyor. Vücudunuzda yeterli iyot varsa radyoaktif iyotu tiroidinize alma ihtimaliniz düşer. Aynı mantık burada da işliyor. Oldukça akıllıca bir yaklaşım.
Dördüncü misafir de çok ilginç bir isme sahip. Mangan, yani iki yüzlü.
İki yüzlü, evet.
Bu tanım çok yerinde çünkü mangan az miktarda bitkiler için hayati ama fazlası özellikle asidik topraklarda zehirli hale gelebiliyor.
Kesinlikle. Mangan toksisitesi pH'ı düşük topraklarda sıkça karşılaşılan bir sorundur. Çözüm de yine dönüp dolaşıp ilk maddeye geliyor. Toprağın asitlenmesini önlemek, kireç ve kompost kullanarak pH'ı dengede tutmak, manganın o kötü yüzünü göstermesini engeller.
Beşinci madde biraz daha şaşırtıcı, modern hayattan bir parça. Tensidler, yani yüzey aktif maddeler, bunları köpükçüler olarak adlandırıyor.
Köpükçüler, hmm.
Normalde deterjanlarda bulunan bu maddelerin yağmur suyuyla toprağa indiğinde suyun yüzey gerilimini değiştirdiğini, toprağın su tutma kapasitesini bozduğunu söylüyor.
Bu ilginç bir nokta. Yüzey aktif maddeler suyun toprağa nüfuz etme şeklini gerçekten de değiştirebilir. Toprağın yapısını bozabilir ve mikroorganizmalar için zararlı olabilir.
Peki buna çözümü ne?
Çözüm olarak da aktif karbon yani biochar ve maya bakteri karışımlarının bu maddeleri emebileceğini belirtiyor.
Bioçarı daha önce de duymuştuk.
Evet, biochar yani bitki kömürü inanılmaz gözenekli yapısıyla biliniyor. Tıpkı zeolit gibi bu tür kimyasalları yüzeyinde adsorbe ederek yani tutarak etkisiz hale getirebilir. Maya ve bakteri kültürleri ise bu tür organik molekülleri parçalamak için kullanılabilir. Biyoremediasyon deniyor buna. Yine sağlam bir zemindeyiz.
Altıncı misafirse günümüzün bir başka büyük çevre sorunuyla direkt bağlantılı. Polimer lifler.
Mikroplastikler.
Evet, gökten gelen suni çim diyor bunlara. Kıyafetlerimizden, araba lastiklerinden dökülen bu mikroplastik liflerin toprağa tıkadığını anlatıyor.
Mikroplastiklerin toprak kirliliğindeki rolü son yıllarda üzerinde çok durulan bir konu. Toprağın su tutma kapasitesini azaltabilir, solucanlar gibi faydalı canlılara zarar verebilir ve hatta bitkiler tarafından emilerek besin zincirine girebilirler.
Hı hı. Buna karşı direkt bir çözüm olmadığını ama dolaylı bir yol önerdiğini görüyoruz.
Kompost, malç ve zeolit kullanarak, hani topraktaki mikrop ve mantarların bu lifleri yavaşça parçalamasını sağlayan canlı bir toprak ortamı yaratmak.
Bu en akıllıca yaklaşım çünkü mikroplastikleri topraktan fiziksel olarak temizlemek neredeyse imkansız.
Doğru.
Sistemi, zamanla bu polimerleri parçalayabilen özel bakteri ve mantar türlerini barındırabilir. Yani diyor ki toprağı güçlendir, o kendi sorununu çözsün.
Ve geldik son misafire. Gizemli misafir dediği grafen. Bir dakika, grafen mi?
Evet, ben de orada şaşırdım.
Bu bahsettiğimiz diğer metallerden veya liflerden çok farklı bir seviyede değil mi? Bu artık endüstriyel bir nano materyal.
Kesinlikle bir bahçıvanın bunu listesine alması bile başlı başına çok şaşırtıcı.
Evet.
Grafen, karbon atomlarının bal peteği örgüsünde dizildiği çelikten yüzlerce kat daha güçlü, inanılmaz bir materyal. Çevresel etkileri ise henüz tam olarak bilinmiyor. Greenhorn'un bunu listesine dahil etmesi ne kadar derin bir araştırma yaptığını ya da en azından bu tür konuları takip eden çevrelerin içinde olduğunu gösteriyor.
Kendisi de bunun gerçekten gökten gelip gelmediğinden emin olmadığını ama eğer geliyorsa toprakta yepyeni ve bilinmeyen reaksiyonları tetikleyebileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Hatta bu konudaki belirsizliği bir espriyle dile getiriyor. Eğer yakında kompostumda Wi-Fi sinyali alırsam nedenini bilirim.
Bu espri aslında durumun ciddiyetini ve belirsizliğini de ortaya koyuyor. Nanomateryallerin ekosistemler üzerindeki etkileri bilim dünyası için bile yeni bir alan.
Kesinlikle.
Ama burada da bir örüntü var. Greenhorn, en karmaşık, en fütüristik tehdide karşı bile çözüm olarak en temel şeye geri dönüyor. Sağlıklı ve dirençli bir toprak. Felsefesi hiç değişmiyor.
Evet, tam da bu. Asıl varmak istediği nokta da burası. Gücün gökyüzünde değil, toprakta olduğunu söylüyor. Sloganı da çok net. Aşağıda güçlü olanın yukarıdan korkmasına gerek yoktur.
Bu, izleyiciye korku ve çaresizlik yerine bir güç ve kontrol hissi veren çok etkili bir mesaj.
Hatta Kasım ayında çektiği bu videoda bu felsefeyi hayata geçirmek için somut bir kış stratejisi sunuyor.
Bu da çok akıllıca çünkü kış bahçıvanların genelde pasif olduğu bir dönemdir. Oysa bu dönemi bir sonraki sezon için toprağı hazırlama ve güçlendirme fırsatı olarak görüyor. Koruma odaklı yaklaşım diyor buna.
Toprağı dünyanın bağışıklık sistemi olarak tanımlıyor ki bu müthiş bir metafor.
Evet, evet, stres altındaki bir bağışıklık sistemini daha fazla yormak yerine onu desteklemek gerektiğini söylüyor.
Bu destek için de kışlık takviyeler öneriyor. Zeolit ve maya karışımını toprağın kışlık ceketi olarak nitelendiriyor.
Kışlık ceket, güzel.
Bu karışımın hem olası kirleticileri bağladığını hem de kışın aktivitesi azalan mikropları beslediğini, onları bahara hazırladığını söylüyor.
Toprağı canlı bir organizma olarak görmenin en güzel örneği bu.
Toprak sadece bitkilerin büyüdüğü bir ortam değil, milyarlarca canlıyı barındıran bir ekosistem.
Hı hı.
Kışın bu ekosistemi aç bırakmak yerine onu yavaş salınımlı besinlerle desteklemek, baharda çok daha sağlıklı bir toprakla başlamanızı sağlar. Rejeneratif tarımın temel ilkelerinden biridir bu.
Üçüncü olarak da direkt mikroplara, yani toprağın korumalarına odaklanıyor. Onlar için de bir menü hazırlamış. Kompost, biraz kireç ve pekmez. Pekmez detayı ilginç geldi bana.
Pekmez yani melas, mikroorganizmalar için harika bir karbon ve şeker kaynağıdır. Tıpkı bizim bir yemeğin yanında tatlı yediğimizde enerji kazanmamız gibi.
Anladım.
Toprağa az miktarda pekmezli su vermek, mikrobiyal aktiviteyi anında patlatabilir. Bu, kompost yapımını hızlandırmak için de kullanılan eski bir yöntemdir.
Sonra bir de sihirli üçlü adını verdiği bir kombinasyon var. Bitki kömürü yani biochar, kireç ve malç.
Evet.
Her birine birer rol biçmiş. Biochar'ı toprağın bataryası, kireci pH dengeleyici, malçı ise bahçenin kışlık paltosu olarak tanımlıyor.
Bu benzetmeler karmaşık biyokimyasal süreçleri herkesin anlayabileceği bir dile çeviriyor ve akılda kalıcı kılıyor. Çok başarılı.
Kesinlikle.
Biochar, besinleri ve suyu depoladığı için bir bataryadır. Kireç, asit-baz dengesini sağladığı için bir dengeleyicidir. Malç ise toprağı aşırı soğuk ve sıcaktan koruduğu, nemini muhafaza ettiği için tam bir paltodur. Mükemmel bir özet.
Son olarak da çok bilgece bir tavsiyede bulunuyor. Pratik yerine planlama.
Hmm.
Kışın en iyi bahçecilik faaliyetinin zihinde yapıldığını, bunun gelecek yılı planlama, tohum kataloglarına bakma, neyi nereye ekeceğini hayal etme zamanı olduğunu belirtiyor. Bu da bahçeciliğin sadece fiziksel bir eylem olmadığını hatırlatıyor.
Aslında anlattığı şeyin teknik adı proaktif toprak sağlığı yönetimi. Bunların hepsi rejeneratif tarım ve permakültür gibi alanların temel prensipleri.
Doğru.
Videoda oldukça tartışmalı ve kanıtlanmamış bir gökyüzü teorisi izleyiciyi konuya çekmek için bir kanca olarak kullanılıyor.
Evet, bir kanca.
Ancak o kanca atıldıktan sonra verilen tavsiyelerin tamamı bilime dayalı, faydalı ve sürdürülebilir toprak yönetimi ilkeleri. Bir nevi endişe üzerinden eğitime giden bir yol haritası çiziyor.
Özetle bir bahçıvanın gökyüzüne dair nostaljik ve endişeli gözlemlerinden başlayıp, toprağı güçlendirmeye yönelik son derece pratik, somut ve güçlendirici bir rehbere ulaştık.
Aynen.
İzleyiciyi pasif bir endişe durumundan alıp, kendi bahçesinde uygulayabileceği çözümlerle aktif bir çözüm ortağı haline getiriyor.
Ve videonun sondaki çağrısı da bu fikri pekiştiriyor zaten.
İzleyicilerini, kendi gözlemlerini, deneyimlerini, hatta varsa laboratuvar sonuçlarını paylaşmaya davet ediyor.
Evet.
Böylece dijital bir bahçe araştırma topluluğu oluşturma çağrısı yapıyor. Özellikle de bu tartışmanın saygılı ve gerçeklere dayalı olmasının altını çizmesi çok değerli.
Kesinlikle. Bir insanın kontrolü dışındaki büyük ve belirsiz bir olguya yönelik kaygısını kendi etki alanındaki somut ve pozitif bir eyleme nasıl dönüştürebildiğini görüyoruz. Greenhorn'un felsefesi aslında o bildiğimiz duya benziyor.
Evet, evet.
Değiştirebileceğim şeyler için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyler için sabır, o odağını tamamen değiştirebileceği şeye, yani toprağa çevirmiş.
Ve bu da bizi senin için son bir düşünceye getiriyor. Elimizdeki bu kaynak, evrensel olarak faydalı olan bahçecilik uygulamalarını savunmak için belirli ve oldukça tartışmalı bir teoriyi başlangıç noktası olarak kullanıyor.
Hı hı.
Bu da şu soruyu akla getiriyor. Pozitif bir eyleme geçmenin arkasındaki motivasyon, eylemin kendisi kadar önemli midir? Eğer alışılmışın dışında bir teori, birini toprağının ekosistemini iyileştirmeye, daha sağlıklı gıdalar yetiştirmeye ve doğayla daha derin bir bağ kurmaya teşvik ediyorsa, bu bize değişim için insanları nasıl motive edebileceğimiz hakkında ne söylüyor?